Yay sormuş. Hiç multiplayer'dan ayrılmayı düşündün mü? Tabii ki düşündüm. Yani multiplayer'da ben sonuç itibariyle benim şirketim değil. <laughs> Ve ben orada bir çalışan olarak bulunuyorum. Ve şöyle de bir şey var. Evet, duygusal olarak bağlıyım oraya. Gerçekten müteşekkir olduğum durumlar vesaireler falan var ama iş hayatında hani belli bir profesyonellik içerisinde, müteşekkir olduğunuzda da belli bir profesyonellik içerisinde bulunmanız gerekiyor. Sonuç itibariyle benim işte hani sorumlu olduğum bir ailem var. 30 yaşıma geldim. Kazanmam gereken paralar var. Hayatımı idame ettirebiliyor olmam gerekiyor. Dolayısıyla hani kariyerimi daha iyi nasıl ilerletebilirim diye düşündüğüm zamanlar oldu. Hani ayrılmam gerekiyor mu diye düşündüm. Yani ayrılmayı değil aslında bakarsan. Evet, ayrılmayı düşündüm diyemeyebilirim belki o açıdan ama hani sonuç itibariyle daha iyi bir fırsat çıksaydı severek veya sevmeyerek ayrılabilirdim yani multiplayer'dan. İş hayatınızda arkadaşlar, gerçekten duygusal kararlara yer vermeyin. Siz aç kalırsınız sonuç itibariyle. Ama şu ana kadar zaten hani her zaman da <clears throat> şu zamana kadar öyle oldu. Multiplayer benim işte hani iş olarak bulunmaktan keyif aldığım ve aynı zamanda da yani benim için de tatmin edici bir ortam oldu. Dolayısıyla da ayrılmadım.